Merhaba arkadaşlar. Ben matematik öğretmeni Miraç Akkavak. Bugün sizlerle birlikte 7. sınıf matematik 1. dönem 2. yazılıda çıkabilecek sorular üzerinde duracağız. Sorularımızın çözümüne geçmeden önce çıkabilecek sorulardan önce konularımızı incelememiz gerekiyor değil mi? Hangi konulardan sorumlu olduğumuzu inceleyelim. Arkadaşlar birinci konu başlığınız tam sayılarda işlemler. Tam sayılarda işlemler birinci yazılıda en fazla çıkan soru sayısına sahipti. Bu yazılıda en fazla 1-2 soru çıkacaktır muhtemelen. Bu sorulardan da şöyle sorular bekliyorum. Problem sorusu olabilir, işlem sorusu olabilir. Onun için burada problem ve artılı, eksili, toplamalı, çıkarmalı, çarpmalı, bölmeli ifadelere bir göz atalım. İkinci ifademiz ve en önemli başlıklarımızdan biri rasyonel sayılar. Diğer başlığımız rasyonel sayılarda işlemler. Şimdi rasyonel sayılarda küçük bilgiler vererek ilerleyelim. Arkadaşlarım rasyonel sayıları tanır ve sayı doğrusunda gösterir. Arkadaşlar rasyonel sayılar A bölü B şeklinde yazılan sayılardı değil mi? Bunları tanır dediği basit, bileşik, tam sayılı kesir şeklinde yazabiliyor mu çocuk? Ya da bir sayı doğrusu verdiği zaman sayı doğrusunda verilen sayıyı yerleştirebiliyor mu? Bunlara dikkat edecektir. Diğer başlığım rasyonel sayıları ondalık gösterimle ifade edilir. Arkadaşlar ondalık gösterimde 3 tane kuralımız vardı değil mi? Birinci kuralımız neydi? Paydamızın 100. Payda ne olmalıydı? 10, 100, 1000 gibi onun katlarından oluşmalı. Peki hocam paydası 10, 100, 1000 değilse, payda bunlardan herhangi biri değilse o zaman bunlar olacak şekilde genişletme ya da sadeleştirme yapıyordunuz değil mi? Sadeleştirme. Peki arkadaşlarım üçüncü ifade de hocam paydası 10, 100, 1000 değil ve ayrıca sadeleşmiyorsa ne yapacaksınız arkadaşlar? İlkokuldaki gördüğünüz ilkokul bölmesi yapacaksınız. Bunlara sorumuz gelince ne demek istediğimi daha net anlayacağınızı düşünüyorum. Arkadaşlarım geldim bir sonraki ifademe rasyonel sayılarda işlemler. Rasyonel sayılarda işlemlerde toplama ve çıkarma işlemlerini yapar. Arkadaşlar en çok karıştırdığınız nokta bu. Neden mi? Çünkü arkadaşlar rasyonel sayılar kesirli sayılardı değil mi? Bu kesirli ifadelerde toplama ve çıkarma yaparken paydaları eşit olmalı. Paydaları eşit olmalı. Eğer paydalar eşit değilse eşitleyin arkadaşlar. Eşitlemezseniz toplama çıkarma yapamazsınız. Bir örnek vermek istiyorum. 1 bölü 2 artı 3 bölü 8 olsun. Burada rasyonel sayılarda sakın şöyle yapmayın. Hocam 1 ile 3'ü topladım 4, 2 ile 8'i topladım 10. Böyle bir şey yapılamaz. Bu çözüm doğru değil. Neden? Paydaları eşit değil. O zaman paydalarını eşitleyeceksiniz. 4 ile genişlettiğiniz zaman ne olur? 4 bölü 8 artı 3 bölü 8'den ne gelir? 7 bölü 8. Çıkarma da aynı yöntemle çözülecek. Rasyonel sayıları çarpma ve bölme işlemlerini yapar başlığım var. Arkadaşlar rasyonel sayılarda çarpma ve bölme yaparken toplamada olan kural geçerli değildir. Yani paydaların eşitliği söz konusu değildir. Peki çarpma bölmede dikkat etmemiz gereken ne? Çarpma yapılırken payları kendi arasında çarp, paydaları kendi arasında çarp yaz. Peki bölmede dikkat edeceğin ne? Bunu da çarpmaya çeviriyordun değil mi arkadaşlar? Çarpmaya nasıl çeviriyorduk? Birinci kesiri aynen yaz. Birinci kesir aynen yazılır. Aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilir değil mi? İkinci kesir ters çevrilir. Peki arkadaşlar bir sonraki adımımız çok adımlı işlemleri yapar. Burada merdiven tarzı sorular gelebilir. İç içe karmaşık işlemler verip bu işlemlerden ilerleyerek doğru sonucu bulmanızı isteyebilir. Peki bir sonraki ifadem karesini ve küplerini hesaplar. Arkadaşlar bunu tam sayılarda görmüştük değil mi? 3'ün küpü, 2'nin karesi, 7'nin küpü gibi ifade. Burada tek yaptığı sayıyı rasyonel yazmak. Örneğin 3 bölü 2'nin karesi. Kare ve küp alınırken pay ve paydanın küpü karesi ayrı ayrı alınır. 3'ün karesi 9, 2'nin karesi 4 gibi. Bir diğer maddem problem çözme yapar. Problemleri de çözerken şuna dikkat edelim. Tam sayılarda neyi kullanıyorsak, hangi yöntemleri kullanıyorsak aynı adımlardan ilerleyeceğiz. Ama problemlerde genelde kullanabilirsiniz. Kutulama tekniğini kullanın. Biraz sonraki örneğimizde kutulama tekniğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Geldik bir sonraki ifademiz cebirsel ifadeler. Yine önemli konu başlıklarımdan biri. Konularda iki soru muhtemelen çıkar ve her bir başlıktan bir tane soru geleceği muhtemeldir. Cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma işlemlerini yapar. Arkadaşlar cebirsel ifadelerde toplama ve çıkarma yaparken benzer terimler ifadesi vardı. Neydi bu benzer terimler? X'lerse değişken ve üssü aynı olan ifadeydi değil mi? Değişkenim x ise üzeri diğer ifadenin değişkeni de x olmalı. Değişkenim y kare ise diğer değişken de y kare olmalı. Bu tarz ifadelere dikkat ederek toplama ve çıkarma yapıyorsunuz. Yani x ile y'yi toplayamazsınız. X ile x toplanır. X küple x küp toplanır. Anlaştık mı? Problem umarım yoktur.
Bir sonraki ifade doğal sayılarla bir cebirsel ifadeyi çarpar. Bu çok basit. Örneğin 3 çarpı 2x artı 5 gibi bir ifade verecek. Hemen ne yapıyorduk? Çarpmanın toplama ve çıkarma üzerine dağılma özelliği var değil mi? Hemen çarpmayı dağıtıyorsunuz arkadaşlar. 3 ile 2x çarpılırsa ne olur? 6x. 3 ile 5'i çarparsanız ne olur? 15. En kolay soru tarzlarından biri de buydu. Peki arkadaşlarım, hemen konu kısmını uzatmadan sorularımıza geçiyoruz. Arkadaşlar birinci sorumuzu inceleyecek olursak. Birinci soru demiş ki Elif rasyonel sayı problemleri. Rasyonel problemler sorusu değil mi? Problemler. Peki arkadaşlar demiş ki Elif'in 360 sayfalık bir kitabı varmış ve kitabın 12'de 5'ini okumuş. Yani 5 bölü 12'sini okumuş. Burada kutulama tekniğinden çözmek istiyorum. Hem onu da görmüş olursunuz. Arkadaşlar kutu çiziyorum. Toplam kaç kutu olacak? 12 kutu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 değil mi? 12 kutunun kaç tanesini okumuş? 5 tanesini okumuş değil mi? 5 tanesini tarıyorum. Şu şekilde 5 tanesini taradım. Geriye kalan 7 kutuyu okumamış daha. Elif daha okumamış. Peki benim bu toplam 12 kutumun toplamının 360 sayfa olduğunu biliyorum ben değil mi? 360 sayfa ise hemen şunu yapacaksınız. Diyeceksiniz ki 360'ı 12'ye bölmem gerekiyor. 360'ı 12'ye bölerseniz 30 sayfa gelecek arkadaşlar. Diyor ki kitabın bitmesine kaç sayfa kalmıştır? Arkadaşlar 30 sayfa ise bir kutu, bir kutumuz 30 sayfa ise 7 kutu kalmıştı. 7 ile 30'u çarpıyoruz ve 210 sayfa olarak sorumuzun çözümü gelecektir. Kutulama yöntemi her zaman sizi çözüme muhakkak ki ulaştıracaktır. Bu yöntemi de lütfen sınavlarda kullanalım. Arkadaşlar geldik cebirsel ifadelere. Çıkabilecek bütün soru tarzlarından bir örnek üzerinden bahsettim. Arkadaşlar 3a artı 2 artı 7 ifadesinde toplama yaparken 3a artı 2a artı 7 ifadesini yazıyorsunuz. Parantezin kalkması için artı içeriye dağıttım. İşaret değişmiyor. 3a ile 2a benzer terimler değil mi? O zaman toplama yaparken 3 ile 2a'yı toplarken ne olur? 5a artı 7 diye yazıyoruz. Bir diğer örneğim çıkarma işlemi. Arkadaşlar bu parantezin önünde işlem, sayı, işaret var mı? Yok. Parantezi kaldırabiliriz. 6a artı 4. Peki bunda var mı işaret? Evet. O zaman eksi işaretini içeri dağıtıyorum. Eksi ile artı 2a'nın çarpımı ne olur? Eksi 2a. Eksi ile artı 1'in çarpımı eksi 1 olacaktır. 6a'dan 2a çıkarsa kaç a kalır?
4a. 4'ten 1 çıkarsa kaç kalır? Artı 3. Bir sonraki sorumuzun cevabı da 4a artı 3 olacaktır. Peki bir sonraki ifade ney başlığındaydı? Cebirsel ifade ile bir doğal sayı çarpar değil mi? Hemen çarpalım. Arkadaşlar işaretini de alarak eksi 2'yi içeri dağıtıyorsunuz. Eksi 2 ile 4a çarpılırsa ne olur? Eksi 8a. Eksi 2 ile artı 6 çarpılırsa ne olur? Eksi 12. O zaman sorumuzun cevabı eksi 8a eksi 12 olacaktır. Bir sonraki soru tarzımızda ise çarpmalı ve toplamalı sormuş. İçeriye dağıtıyoruz çarpmaları. Toplamanın üzerine dağılma özelliği vardı. Buradan da 2'yi dağıtarak yazıyorum. Birinci kısmı çözümleyecek olursak arkadaşlarım 3 ile eksi 2a'yı çarparsak ne olur? Eksi 6a. 3 ile artı 1'i çarparsak artı 3 olacaktır. Artı diyorum, devam ediyorum. 2 ile 5'i çarparsak ne olacaktır? 10. 2 ile eksi 3a'yı çarparsak ne olacaktır? Eksi 6a. Burada problem var mı? Umarım yoktur. Peki arkadaşlar benzer terim kuralına uyarak toplama çıkarmayı yapıyorum. Eksi 6a, eksi 6a daha ne yapar? Eksi 12a. Artı 3 artı 10 daha artı 13 yapacaktır ve sorumuzun cevabını bulmuş olacağız. Arkadaşlar cebirsel ifadelerde gelirse soru tarzı bu şekilde gelecektir. Umarım soru kaçırmazsınız. Şimdi geldik üçüncü soruya. Arkadaşlar üçüncü sorumuzda şöyle bir örüntü sorusu vermiş. Evet, başlangıçta örüntüden bahsetmedim ama örüntüden de soru bekliyorum. Gelirse muhtemelen bu tarz bir soru gelecektir. Arkadaşlar 1, 3, 5, 7 şeklinde bir örüntü verilmiş. Peki arkadaşlar sizce bunlar nasıl bir artış izlemiştir? 1'den 3'e geçerken artı 2 artmış. 3'ten 5'e geçerken artı 2 artmış. 5'ten 7'ye geçerken artı 2 değil mi? Artış miktarlarını n diye bir sayımızın yani genel terimimizin başına yazıyorduk değil mi? N genel terimdi. Genel terimi artış miktarı kaçsa onu başına yazıyorsun. İkişer ikişer artmışsa 2n, üçer üçer artmışsa 3n, dörder dörder artmışsa 4n. Hocam ya beşer beşer azalmışsa ne yapacağız? Eksi 5n yazacaksınız. Peki burada bitiyor mu? Hayır. Sonra diyorsunuz ki ya ben bir birinci terimi yerine koyayım. N eşittir 1. Birinci terimi veriyor mu? 1 koyduğunuz zaman 2 çarpı 1'den 2'yi verdi. Ama biz ne olmasını istiyoruz? 1 olmasını istiyoruz. Buradan ne yapıyoruz? Diyoruz ki eğer 2n dediğim ifadeden 1 çıkarsaydım benim cevabım gelirdi. Deneyelim. Yeni kuralımız artık bu iptal oldu. 2n eksi 1'de kuralları deniyorum. N eşittir 1 için. 1 koyduğumuz zaman 2 çarpı 1 eksi 1'den ne geliyor? 2'den 1 çıkarsa 1. Birinci terimi verdi mi? Evet. N eşittir 2 için arkadaşlar n eşittir 2 için 2 çarpı 2 eksi 1'den ne geldi? 4, 1 çıkar 3 geldi. İkinci terimi de verdi. O zaman benim kuralım neymiş? Hemen genel kuralı yazın demiş. Genel kuralım 2n eksi 1'dir. Bir sonraki adım çok kolay. 40. terim n eşittir 40'ı bul diyor. O zaman n gördüğüm yere 40 yazacağım. 2 çarpı 40 eksi 1'den 2 ile 40'ı çarp 80. 1 çıkardığın zaman 79 gelecektir. Bir sonraki sorumuzun çözümü de bu şekildedir arkadaşlar. Gelelim dördüncü sorumuza. Arkadaşlar dördüncü sorumuzu çözerken merdivenli işlem vermiş bize değil mi? Rasyonel sayılarda merdivenli işlem. Bu tarz sorularda ne yapacaktık? Diyorduk ki merdivenli işlemler yaparken işlemlerimizi düzenleyerek gidiyorduk. Düzenlenmesi gereken kısmım ilk olarak burası değil mi? Paydasında ne yazıyor arkadaşlar? 1. 1 yazdığımız zaman 2 ile mi genişletmemiz lazım? Evet. Paydalar eşit olacak ki rasyonel sayılarda toplama ve çıkarma yapabileyim. O zaman 2 bölü 2 artı 1 bölü 2'den ne geliyor? Paydalar eşitse paylar toplanır. 3 bölü 2. Arkadaşlar artık işlemimiz şuna döndü. 1 artı 1 bölü 3 bölü 2. Buradan sonra toplama var ve bölme işlemi var. Önce bölme olacak. Bölmede kural neydi? Birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesrim ters çevrilip çarpılır. O zaman 1 artıya dokunmadan yazdım. Şurayı da düzenleyerek yazıyorum. 1 çarpı ikinci kesri ters çeviriyoruz. Artık 2 bölü 3 oldu değil mi? Şuradan da 1 artı 1 ile 2 bölü 3 çarpılırsa 2 bölü 3 gelecektir. Arkadaşlarım şimdi burada rasyonel sayılarda toplama işlemi var. O zaman paydalarımız eşit mi olmalı? Paydalarım eşit olması için birin paydasına 1 yazıp 3 ile genişletiyorum. 3 ile 1'i çarp 3 bölü 3 artı 2 bölü 3'ten işlemimizin sonucu 5 bölü 3 olarak gelecektir. Problem var mı? Umarım yoktur. Beşinci sorumuza bakalım arkadaşlar. Beşinci sorumuz rasyonel sayıları sayı doğrusunda gösterin demiş. Sayı doğrusunda gösterim yapabilmek için bakıyorum. İfadem basit mi, bileşik mi, tam sayılı mı? Bu ifade nasıl bir kesir? Basit bir kesir değil mi? Basit kesirlerde sayı doğrusunda gösterirken hangi iki sayı arasındaydı? 0 ile 1 tam sayı arasında. O zaman bir tane sayı doğrusu çizersem bu sayı doğrusunda ihtiyacım olan 0 noktası var ve 1 noktası var. Peki hocam hangi iki sayı arasında olduğunu tespit ettikten sonraki adımımız ne olacaktır? Arkadaşlar hangi iki sayı arasında olduğunu tespit et.
İkinci adım paydaya bak. Paydada kaç yazılıyor? 8. O zaman burada 8 tane bölme çizmen lazım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. bölme olmak üzere çizdik. Sonra diyorum 8 bölmeye ayırdıktan sonra diyor ki pay kadar ilerle. Payımızda kaç yazıyor arkadaşlar? Payımızda 5 yazıyor. 5 tane ilerleyeceksem sıfırdan başlayarak ilerliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Buraya mı geldi? Evet. O zaman doğru yerdesin. Senin ifadenin değeri 5 bölü 8 tam olarak bu noktada yer almaktadır. Bir sonraki ifadeye geldik. Eksi 2 bölü 9. Arkadaşlar eksi 2 bölü 9 yine bir basit kesir mi? Evet. Basit kesirler eksi ise hangi iki tam sayı arasındaydı? Eksi 1 ile 0 arasında değil mi? O zaman sayı doğrumuzu çizelim. İhtiyacım eksi 1'e var ve 0 noktasına var. Peki bu aralığı kaç bölmeye ayırmam gerekiyor? Paydaya bakıyorduk değil mi arkadaşlar? Üstteki örnekte bahsettik. 9 paydada ayırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. bölme. Ayırdıktan sonra diyor ki pay kadar ilerlenir. Payda kaç yazıyor? 2. Sıfırdan başlayarak ters yönden 1, 2 adım ilerlediğimiz zaman eksi 2 bölü 9 noktasında tespit etmiş olduk. Bir sonraki örneğime baktım. Tam sayılı kesir. Arkadaşlar tam sayılı kesir verdiği zaman dikkat etmemiz gereken yapı şu. Tam kısmında ne yazıyor? Bir tam. O zaman sayı doğrusunda çizerken 1 ile 2 arasında çizeceğiz değil mi? Sayımızın yerini tespit edeceğiz. Neden? Çünkü bir tam diyorsa sayım 1.2 olabilir, 1.3, 1.8, 1.9 olabilir. Bu saydığım sayılar hangi sayılar arasında? 1 ile 2 arasında. O zaman sayı doğrumuzu çizelim. Sayı doğrum 1 ile 2 arasında olacaktır. Peki payda kadar bölmeye ayırıyorduk öğretmenim. Evet. Arkadaşlar 1 ile 2 arasına karar verdikten sonra payda kadar bölmeye ayrılır. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu yok. Bunu saymayalım arkadaşlar. Bunu görmeyin. 1, 2, 3, 4, 5. Eşit bölme olmadı ama artık öyle eşitmiş gibi kabul edelim. Ya da şunu hemen yan tarafta tekrar çizeyim. Arkadaşlar 1 ile 2 arasında olacaktı. Kaç bölme olacaktı? 5 bölme. 1, 2, 3, 4 ve 5 bölme oldu değil mi? Peki 5 bölmeye ayırdıktan sonraki adımımız ne? Hemen pay kadar ilerleme hakkına sahiptik değil mi? Payda kaç yazıyor? 4. Birden başlayarak 4 adım ilerleyelim. 1, 2, 3, 4. 4 adım ilerlediğim zaman şurada ne gelir? 1 tam 4 bölü 5 tam sayılı kesrim geliyor. Bir tama göre aralık belirledim. Paydaya göre bütün aralıklarımı böldüm. Pay kadar da ilerledim arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geldik. Eksi 1 tam 2 bölü 7. O zaman eksi 1 tam diyorsa hangi iki tam sayı arasındadır? Eksi 2 ile eksi 1 arası diyeceğim. Eksi 1 tam 2 bölü 7 ifadesi. Şimdi çiziyorum. Eksi 2 ile eksi 1 arasında çizdim değil mi? 7 bölmeye ayıracaksam 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 bölmeye ayırdıktan sonra eksi 1 tamdan 1, 2 ilerlediğim zaman eksi 1 tam 2 bölü 7 şeklinde yazıyoruz ve yerimizi tespit etmiş oluyoruz değil mi arkadaşlar? Geldik 6. sorumuza. 6. sorumuzdaki ifadeyi şu şekilde çözüyoruz. Demiş ki bize arkadaşlar 6. soruda A ifadesini vermiş. A ifadem ne? Eksi 2 bölü 5'in karesi. Karesini alırken ifadede eksinin üzerindeki kuvvet çift bir kuvvet mi? Evet. Çift kuvvetse dışarıya artı diye mi çıkıyordu? Evet. Peki 2 hem paya hem de paydaya mı ait? O zaman 2'nin karesi bölü 5'in karesi diye yazıyorum. Artı 2'nin karesi ne oldu? 4. 5'in karesi ne oldu? 25. Problem var mı arkadaşlar? Umarım yoktur. Geldik B şıkkını farklı bir renkle çözeyim size. B şıkkı eşittir eksi 1 bölü 2'nin küpü. Arkadaşlar eksinin küpü eksi üzerindeki kuvvet tekse ne oluyordu? Eksi diye çıkıyordu. Peki pay kısmına 1'in küpü. 1'in küpü neydi arkadaşlar? 1, 2'nin küpü 8 olarak yazarız. Problem var mı? Umarım yoktur. Arkadaşlar küpler kareleri hesaplarken tek yapmanız gereken üstteki ifade tek mi çift mi? Ona dikkat edip işareti yazmak. Sonra da payın karesini ya da paydanın küpünü ifadesiyle neyi vermişse onu yerine yerleştirmek olacaktır. Peki arkadaşlarım geldim bir sonraki ifadeye. Demiş ki 25 soruluk bir deneme sınavında öğrenciler her doğru cevap için 4 puan, her yanlış cevap için eksi 2 puan alıyor. O zaman 18 doğrusu olan Arda boş sorusunu vermediyse boş soru yoktur diye kabul ediyorsunuz değil mi arkadaşlar? Boşla ilgili bir bilgi vermemiş. 25 sorunun 18 tanesini doğru yaptıysa 7 tanesini yanlış yapmıştır. O zaman 18 doğru yaptıysa 4 ile mi çarpacağım? Evet. 8 ile 4'ü çarptığınız zaman 32 geliyor. Elde var 3. 4 ile 1'i çarptınız 4. 3 ile topladığınız zaman 72 puan buradan geldi. Ama yanlışlar puan kaybettiriyordu değil mi? Her yanlış 2 puan kaybettiriyorsa 7 ile 2'yi çarptığınız zaman ne geliyor? 14 geliyor değil mi? O zaman 72'den 14 puan da kaybettiğini varsayarsak, çıkarma yaparsak 12'den 4 çıktığımız 8. Peki Arkadaşım bir elde verdiğim için 6'dan 1 çıktığım zaman 58 gelecek. O zaman 58 puan almıştır diyoruz. Problem var mı? Yoktur. Peki arkadaşlar geldim rasyonel sayıları ondalıklı gösterme. Paydamız 10, 100, 1000 olacak. Bakıyorum 10, 100, 1000 mi? Değil. Peki 10, 100, 1000 yapabilir miyim? Evet. Nasıl yapıyorum? Paydayı 4 ile genişletiyorum. 4 ile 8'i ve 25'i çarpıyorum. 4 ile 8'i çarptığınız zaman ne gelir? 32. 4 ile 25'i çarptığınız zaman ne gelir? 100. Peki virgüllü yazmamız gerekiyor değil mi? Ondalıklı neydi? Virgüldü. Virgülle yazmak. Temel mantığı bu. Arkadaşlar virgülle yazarken 1, 2, 0 varsa 1, 2 virgül ilerlenir. O da 0.32 olacaktır. Bir sonraki ifademizin paydasında ne yazıyor? 1 bölü 3. Arkadaşlar paydada 3 varsa 10, 100, 1000 olmaz değil mi? Genişletme de işe yaramıyorsa ilkokul bölmesi yapıyorduk. Nasıl yapıyorduk? 1'i 3'e bölüyorduk. 1 nasıl 3'e bölünür arkadaşlar? Eğer bölünmüyorsa yanına bir 0 ekliyorduk. Şuradan da 0 virgül diyorduk. Onun içinde 3 kaç defa var? 3 kere. 3 kere 3 9. Çıkarttığımız zaman ne kaldı? 1. Tekrar 0 ekliyorum. Onun içinde 3 kaç defa var? 3 kere. 3 kere 3 9. Kalan 1. Fark ettiniz mi? Sürekli 1 geliyor. Şurada da sürekli 3 ilerliyor. O zaman bunu kısaca 0.3 devir şeklinde yazarsak hiçbir problemimiz kalmayacaktır. Anlaştık mı arkadaşlar? Devam edelim 9. soruyla. 9. soru bize ne demiş? X'li bir ifade vermiş değil mi? X'li bir ifade verdiyse onu da şöyle yapmamız gerekiyor. X'li ifademizde diyoruz ki 3 ile neyi toplarsak 4 olur? 3 ile 1'i toplarsak 4 olur. Sonra şunu söylüyorsunuz. 6'yı neye bölersem 1 gelir? 6'yı tabii ki 6'ya bölerseniz 1 gelir. Sonra tekrar soru soruyorsunuz. Diyorsunuz ki 4 ile neyi toplarsam 6 gelir. 2'yi toplarsanız değil mi arkadaşlar? 2'yi toplamanız gerekiyor. Şuraya yazayım. 12 bölü 4 artı x'te neye karar verdik en son? 2 olmasına. Peki arkadaşlar diyoruz ki 12'yi neye bölersek 2 gelir? 12 6'ya bölünürse 2 gelir değil mi? O zaman diyorum ki x artı 4 6'ya eşit olmalı. Hemen 4'ü karşı tarafa atarsak x eşittir 6 eksi 4'ten ne gelecektir? 2 olarak gelecektir. O zaman x yerine hangi ifade gelmeli? 2 gelmelidir diyoruz. Geldik 10. soru ve son soruyla bitirmek istiyorum arkadaşlar. Sınavda da 10 tane soru karşınıza çıkacaktır.
Bir sonraki ifadem tam sayılarda küplü ve kareli hesaplama. Kolaydı değil mi bu tarz sorular arkadaşlar? Nasıl yapıyorduk? Sırasıyla düşünüyorduk. Eksi 2'nin küpü. Eksinin üzerindeki kuvvet tek mi? Tekse eksi diye mi çıkıyordu? Evet. 2'nin küpü 2 çarpı 2 çarpı 2 değil mi? 2 ile 2 çarp 4, 4 ile 2 çarp 8. Artı 3'ün karesi. 3'ün karesi ne oluyor arkadaşlar? 3 çarpı 3'ten 9 gelir. Peki eksi 8 ile artı 9 toplanırsa ne olur? Artı 1 olur. Bir sonraki ifademe geldim. Artı 4'ün karesi. Arkadaşlar artı 4'ün karesi nasıl hesaplanır? Artının karesi artı olur. 4'ün karesi 4 çarpı 4'ten 16 olacaktır. Aradaki işaretim artı. Sonra eksi 4 üzerinde 0. Bir sayının üzerinde 0 varsa cevabı 1'dir. Ve eksi de parantezde olduğu için 0 eksiye de ait olduğu için artı 1'dir. O zaman 1 yazmamda problem yok. 16 ile 1'i toplarsak ne gelir? 17 gelecektir arkadaşlar. Peki soru bize neyi sormuş? A ile B'yi çarp. A çarpı B'yi bulabilmek için 1 ile 17'yi çarpıyorum. 17 sonucu elde edilecektir. Arkadaşlar 10 soruyla 7. sınıfta 1. dönem 2. yazılıda çıkabilecek soruları anlatmış bulunmaktayım. Umarım sizin için güzel bir video olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. İnşallah çok yüksek puanlar alırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.